Bir değerlendirmek gerekiyor. E, el birliğiyle bütün birimlerin işi. Farkındalık seviyesinde de tüm kullanıcıların da şirket içerisinde e, bunu benimsemesi, e, bilgi güvenliği farkındalığının yanı sıra da kişisel veri konusunda da şirketin belirtmiş olduğu politikalara da uyması, e, bunu yani yanındaki arkadaşlarla paylaşması e, benim belirteceğim konular aslında.
Aslında evet, yani zannediyorum işin bütün temelinde e, farkındalık konusu yatıyor.
Farkındalık.
Aslında bizim bugün bu yaptığımızda, verdiğimiz eğitimlerde tamamen bunu sağlamaya yönelik. Çünkü o farkındalık oluşmadan işte diyoruz ya, burada hep beraber bir bütün halinde çalışılması gerekiyor. Şirketinizin tüm birimlerinin, tüm danışmanlarınızın bir bütün olarak hareket etmesi gerekiyor. O bütünü oluşturabilmek için de herkesin aynı derecede bir farkındalığa oluşması gerekiyor ki e, onu sağlayabilelim.
Evet.
Beraber yürüyen, beraber devam eden bir süreç olabilsin bu. E, dolayısıyla işte bu webinarlar, bu eğitimler aslında bunun için. E, ben kendim de uygulamada bunun çok farkını görüyorum gerçekten. O eğitimlerden sonra uygulamada gelen sorulardan o farkındalığın oluştuğunu anlayabiliyorsunuz. Eğer bu farkındalık oluşmasaydı ve o uygulama yapılmadan önce o soru bize sorulmasaydı, e, yani o çalışan aslında kendisi bunun onayını almadan yapsaydı, devam etseydi belki gerçekten çok büyük bir sıkıntıyla karşılaşılabilirdi o noktada.
Hı hı.
Birçok kez buna şahit olduk. O yüzden gerçek anlamda farkındalık bu işin kilit taşı diyebiliriz gerçekten de. Çok çok e, önemli bir nokta.